Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim ama bir yandan da sınavlar geldi. Ne yapacağız?
Evet. Evet, güzel. Yazılılar kapımıza dayandı. Şimdi biz birinci dönem yazılıya hazırlık videosu çekmiştik. Onu da kartlara bırakalım.
Çektik hocam.
Orada biz olasılık konusuna kadar hatırlatmalar yapmıştık böyle bir özet şeklinde. Bence arkadaşlarımız önce o videoyu izlesinler. Zaten çok Aynen öyle.
Evet hocam, zaten bir videoydu.
Çok uzun da değil böyle. Şimdi de ikinci dönem konularını böyle bu yazılıda çıkabilecek konuları alt başlıklar şeklinde hatırlatalım. Ufak ufak tiyolar verelim ve yazılıya onları hazırlayalım.
Evet arkadaşlar, yazılılardan çıktıktan sonra bize de yorumlara kaç aldığınızı yazmayı unutmayın. Biz onları gördükçe seviniyoruz. Hocam sizdeyiz.
Evet, tabii sekizinci sınıf yoğun bir müfredat. Biz böyle başlıklara değineceğiz. Onlara minik hatırlatmalar yapıp onları rahatlatacağımızı düşünüyoruz. Biz olasılık konusuna geldik. O kısmı çalıştık diye düşünüyoruz. Bunun ardından biz cebirsel ifadelere geçmiştik sekizinci sınıfta. Bir cebirsel ifadeyi tanıyalım. Mesela bize dört a artı b eksi on üç artı beş z diye bir cebirsel ifade geldi. Kaç terimli bilmemiz lazım. Terim sayısı bir, iki, üç, dört. Neden? Çünkü terimler artı ve eksi ile ayrılırlar. dört terimlidir, bunu biliyoruz. Bunun haricinde sabit terimi var mıdır diye soruldu. Eksi on üç. Sabit terimi yanında bilinmeyen olmayan terimdir ve işaretiyle birlikte söylenmelidir. Eksi on üç demeliyiz. Onun haricinde bilinmeyenleri neler diye sorsalar bize A, B ve X demeliyiz bilinmeyen olarak. Başka ne sorulabilir? Katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı dendiğinde ilk terimin dört katsayısı, ikinci terimi atlamamalıyız. Bu da aslında bir b yani katsayısı bir. Bunu eksisiyle birlikte almalı ve buradaki beşi almalıyız. Yani eksiyi almak çok önemli. Bazen bu artı b işte eksi a gibi terimlerin katsayısı yokmuş gibi düşünebiliyoruz. Bu bir hata getirir. Bakın bunun katsayısı artı birdir. beş. Burada da beş, on, eksi on üçten eksi üçmüş katsayılar toplamı. Güzel. Sonra biz e, denklem nedir? E, özdeşlik nedir? Bunu ayırmayı öğrenmiştik. Bunu hatırlatalım arkadaşlarımıza. Mesela gördüğün gibi bolca cebirsel ifade var. Hangisi denklem, hangisi özdeşlik? Bunu ayırt etmek belki yazılımızda karşımıza gelebilir. beşi bak burada ben dağıtıyorum. Ne oluyor dağıldığında?
on x artı beş.
on x artı beş. Bu tarafta on x artı beş. İşte bu bir özdeşlik. Adı üzerinde özdeş iki taraf. Bu bir denklem olarak bunun cevabını biz bulamayız. Yani buradaki x değeri nedir? Her şey olabilir. X yerine otuz yaz, üç yüz beş, üç yüz beş. X yerine eksi yirmi yaz, yüz doksan beş ne olur? Eksi yüz doksan beş, eksi yüz doksan beş gibi hep dengeyi sağlar. Tek bir x değeri bulamayız. Alt tarafa bakalım. Eksi m'yi dağıtıyorum. Eksi altı m artı m kare. Bu tarafa baktım. Eksi altı m eksi m kare. Özdeş değil, tamamen aynı değil. İşte bu bir denklem diyoruz. Denklem ve özdeşliğin farkından bahsettik. Bunun ardından özdeşliklere, temel özdeşliklere doğru gideceğiz. Biraz daha cebirsel ifadede oyalanalım. Şöyle ki cebirsel ifadelerde toplama, çıkarma, yedinci sınıf bilgilerimiz tamdır. Ama sekizinci sınıfta biraz daha şu çarpmanın üzerinde duruyoruz mesela. iki x artı bir ile biz örneğin eksi x artı beşi çarparken ne yapıyorduk? Bak bu ilk terimle önce bunu sonra bunu çarpmalıydık. Artı bir ile önce bunu sonra bunu çarpmalıydık. iki x ile eksi x çarpılırsa eksi iki x kare, iki x ile artı beş çarpılırsa artı on x, artı bir ile eksi beş çarpılırsa eksi x, artı bir ile artı beş.
Eksi x artı beş hocam.
Evet, artı beş oldu. Benzer terimler var. Bunlar da şöyle toplanır. Eksi iki x kare artı dokuz x artı beş işte çarpılmış hali deriz. Unutmamamız gereken bir şey de cebirsel ifadede çıkarma işlemi. yediden itibaren sıkça hata yaptığımız bir şey. Örneğin cebimde iki x artı beş liram var. Ben bunun eksi x eksi üç lirasını harcadım. Yani yüz liram var, otuz lira harcadım desek yüzden otuzu çıkarır yetmiş derdik. Burada da bundan bunu çıkarmamız lazım. Çıkarırken aman eksiği dağıtmaya dikkat. Birazdan dediğim gibi özdeşliklere ve çarpanlara ayırmaya doğru yol alacağız. Buralarda hata yaparsak o kısımlarda da cevabı doğru olarak sonuçlandıramayız. Bak eksiği dağıtıyorum. iki x artı beş artı x oldu bu. Bu da artı üçe dönüştü. Ve cebimdeki para artık üç x artı sekiz oldu. Bak başlangıçta buydu. Sonra bu oldu. İnsanı ne kadar yanıltabilir? Ha, para harcadım. Sanki daha fazla gibi duruyor ama x değerini bilmiyoruz. Belki de eksi bir değer olarak bize verildi. O sebeple biz çıkarma işlemi yaparken eksiği dağıtmayı da unutmayalım. Recep'ciğim buradan artık böyle temel özdeşliklere doğru gidelim. üç tane temel özdeşliğimiz var ki bunları o kadar çok kullanıyoruz ki çarpanlara ayırmada da kullanacağız. Bu konunun ilk alt başlığında da kullanacağız. Nedir onlar? Mesela x artı y'nin parantez karesi nasıl açılıyordu? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi.
Artı ikincinin karesi.
Ya da iki sayının farkının karesi, birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, tek değişen bak burası oluyor. Ve ikincinin karesi. Gördüğün gibi burada artı olmaya devam ediyor. Çünkü eksi y ile eksi y'yi çarparsak yine artı y kare yapar. Tek değişen burası oluyor. Biz bunları adımız soyadımız gibi bilmeliyiz. Çünkü bize bazen bu veriliyor, buraya dönmemiz gerekiyor veya bu veriliyor, buradan bu tarafı yazmamız gerekiyor. Çok iyi bilmemiz gereken şeyler. Üçüncüsü de iki kare farkı. İki kare farkında da bir artılı bir eksili şekilde yazıp çarpıyorduk. Bir tane örnek verelim mesela. Bize diyorlar ki beş x eksi üçün parantez karesi. Ha diyoruz, bu ikinci özdeşliğimiz gibi yapılıyordu. Birincinin karesi yirmi beş x kare. Birinci ile ikinciyi çarparsam eksi on beş x yapar. İki katı eksi otuz x ve ikincinin karesi artı dokuz gibi. Veya bu bize verildiğinde buraya dönmeyi de çarpanlara ayırma kısmında göreceğiz. Recep'ciğim diğer ikisine de örnek verelim. Mesela ortadakine verdik. Üsttekine benzeyen bir şey. Çünkü iki cebirsel ifadenin veya sayının toplamının parantez karesi diyor. Ne yapıyorduk? Birincinin karesi. Kritik olan nasıl yazmam lazım? dokuz m kare n kare. Tıpkı üç m n ile üç m n'yi Yaparkenki durumu hayal etmemiz lazım. üç ile üç de çarpılıyor. M ile M de, N ile N de. O yüzden buraya böyle dokuz M N yazabiliyor bazen öğrencilerimiz. Oysa ki dokuz M kare N kare artı, şuradan devam edeyim. dokuz M kare N kare artı birinci ile ikinciyi çarparsam yirmi dört M N, iki katı kırk sekiz M N artı ikincinin karesi altmış dört. Güzel, zor bir versiyonu söylemiş olduk. Ve iki kare farkı. İki kare farkında bak ne yapmışız? Birincinin karesi ikincinin karesi ama buraya x kare yazmamışım. X yazmışım.
X.
Aslında bir bakıma kare kökü gibi. Yani buraya da m yazıyorum. yirmi beş yazmıyorum.
Eksi beş yazıyor.
beş. Evet. Artı beş çarpı eksi beş.
Artı beş.
Sırası önemli değil. Senin dediğin gibi olabilir. M eksi beş çarpı m artı beş. Çünkü çarpma işleminin değişme özelliği vardır. üç çarpı beş, beş çarpı üç ne fark eder? Cevap her ikisinde de on beştir. O yüzden istediğimiz sırayla yazabiliriz. Buna da örnek verdik. Recep'ciğim böyle bir örnek verip öyle özdeşlikleri bitirip çarpanlara ayırmaya doğru geçelim. Mesela bak a kare eksi b kare yüz otuz altı denmiş. A eksi b sekiz, a artı b kaçtır diye sorulmuş. İşte bizim burada uyanmamız lazım. Dememiz lazım ki a kare eksi b kare aslında a artı b çarpı a eksi b'dir. Budur yüz otuz altı olan dememiz lazım. Ve bize a eksi b sekiz olarak verildiğine göre biz ne yapacağız? yüz otuz altıyı sekize böleceğiz. Böldüğümüzde a artı b'nin de on yedi olduğunu bulacağız. Yoksa a nedir b nedir bilmiyoruz. E, bu soruyu çözemezdik. E, en fazla ne yapabilirdik? Şık deneyebilirdik. Öğrencilerimiz bunu da tercih ediyorlar ama bu yolu bilmek tabii ki çok daha önemli. Şimdi çarpanlara ayırmaya geçelim. Recep'ciğim şimdi çarpanlara ayırma kısmına geçtik. Gördüğün gibi temel özdeşliklerimiz olduğu gibi duruyor. Neden?
Evet hocam.
Çünkü burada da aslında yaptığımız şey o. Mesela bize bu verildiğinde biz bunu bu ikisi olarak yazdığımızda aslında bak iki farklı çarpan. Çarpanlarına ayırdık. Ya da bize bunu verecek Recep'ciğim. Biz buraya döneceğiz. Ne demek olacak bu? X artı Y ile X artı Y'nin çarpımı olarak bulmuş olacağız biz bunu. Dolayısıyla bunu çarpanlarına ayırmış olacağız gibi. İlk çarpanlara ayırma metodu paranteze almadır. Bu da çarpanlara ayırma metodudur. Yani mesela iki x kare artı kırk sekizi ben şu şekilde iki parantezine alarak çarpanlarına ayırabilirim. Bir çarpan iki olur. Diğeri de parantezin içerisinde x kare artı yirmi dört olur.
X kare.
Bak çarpanlarını ayırdım gibi. Peki iki terimliler var. O burası aslında bize şöyle verilecek. Denecek ki m kare eksi altmış dört. Bunu çarpanlarına ayırır mısın? İki terimlileri şu şekilde ayırıyoruz. M ile m'dir bunlar. Bu da sekiz ile sekizdir ama sekiz ile sekizi çarparsam artı altmış dört yapar.
Bir tanesi eksi mi?
Biri eksi biri artı olmalı. İşte buradan geliyor aslında bu iki çarpan. Ben de diyorum ki bu m eksi sekiz çarpı m artı sekizdir. Bunu çarpanlarına ayırdım. Ve Diğer kısım, önemli olan kısım üç terimliler. üç terimlileri nasıl çarpanlarına ayırıyoruz? Recep'ciğim bak mesela üç terimli ilk terim ve son terimden faydalanma metodunu kullanıyoruz.
Nasıl faydalanacağız?
Diyoruz ki dört x kare aslında iki x ile iki x'in çarpımıdır. on altı dört ile dördün çarpımıdır.
dörtte dört
Bakalım orta terimi veriyor mu diyoruz sonrasında. Şöyle çapraz çarpıyoruz. Buradan sekiz x geliyor. Buradan da sekiz x geliyor ve bu çarptıklarımızı topluyoruz. Bak gerçekten on altı x'i veriyor. Demek ki doğru bulmuşuz diyoruz ve yazıyoruz. Bunu neden yapıyoruz bu sağlamayı? Çünkü bazen burayı mesela eksi veriyor. Eksi olarak verdiğinde bir çarpıyorum. Artı on altı x çıkıyor. O zaman bunların her ikisini de işaretini değiştirmek durumunda kalıyorum. Diyorum ki eksi dört eksi dört bak eksi sekiz x eksi sekiz x daha eksi on altı x, o zaman da cevabım iki x eksi dört çarpı iki x eksi dört oluyor. O sebeple bunları yazdıktan sonra ortasını doğrulamadan hemen bitirmeyin. Bir bakın. Mesela ben bu soruyu şöyle gördüm. dört x kare eksi on altı x artı on altı. Dedim ki iki x ve iki x'tir. Bu da dört ile dörttür. E doğru. Ortaya bakmadan yazarsam iki x artı dört çarpı iki x artı dört diye yanlış olur. Çünkü orta terimi eksi eksiyi yaratmam lazım bir şekilde. Her ikisine de eksi verdiğimde oluyor. O zaman iş geliyor. Buna dayanıyor. Buna da dikkat etsin arkadaşlarımız. Devam edelim. Mesela Recep'ciğim burada x değerini bulmaya çalışıyorduk. Tabii ki daha ziyade arkadaşlarımız problem türünden bunlarla karşılaşacaklar ama e, zaten bu kısmı yazdıktan sonra biz çözümünü onlara vermiş olalım. E, önemli olan o. Şimdi burada paydaları eşitleyip bu paydalardan kurtulmamız gerekiyor. Her biri on ikide eşitlenebilen sayı dikkat edersen. Bunu dört ile, bunu üç ile, bunu da iki ile genişletiyorum. E, son durumda hepsi on iki olacağı için artık o on ikileri görmesem de olur. Her tarafı on ikiye bölmüşler. Eşitliği on ikileri kaldırsam da koruyabilirim. E, üçü yukarıyla çarptım. üç x artı sekiz eşittir.
artı sekiz
Dikkat edelim iki her ikisine de dağılmalı.
iki x eksi on hocam.
iki x eksi on. Bundan sonrası bilinmeyenler bir tarafa, sayılar bir tarafa yapacağımız için iki x eşitliğin karşısına eksi olarak geçince burada yalnızca x kaldı. Artı sekiz de bu tarafa eksi olarak geçeceği için işte x değerini bulduk. Aslında bu birazcık yedinci sınıf kazanımı gibi denebilir. E, ne oluyor sekizde? Problem şeklinde veriliyor ancak çözüm yolu yine böyle devam ediyor. Bunun haricinde neler vardı? Bu gibi şeyler vardı. Yani işte dediğimiz gibi problemi o verir. Biz önce kurgularız sonra çözeriz gibi. Mesela demiş ki bir anne otuz altı yaşında, kızı ise dokuz yaşındadır. Buna göre kaç yıl sonra anne ile kızının yaşları toplamının yaşları farkına oranı yedi bölü üç olur. Bizim yazmamız lazım.
Zor bir soru.
Mesela diyeceğiz ki kaç yıl sonra bilmiyoruz. X yıl sonra olsun. Anne artık otuz altı artı X yaşında. Kız artık dokuz artı X yaşında. Bize diyor ki anne ile kızın yaşları toplamı, hemen Toplayalım. kırk beş artı iki x.
Artı iki x.
Önce kimi söylemiş? Toplamının farkına oranı denmiş. Şimdi bundan da bunu çıkartacağım. Ne demiştik? Eksiği dağıtırken çok dikkatli olalım. otuz altı artı x eksi dokuz eksi x. Ne oldu bak? Artı x ile eksi x birbirini götürdü. otuz altıdan da dokuz çıktı.
yirmi yedi hocam.
Evet, burası yirmi yedi oldu. Eşit olacakmış yedi bölü üçe. İşte şimdi içler dışlar çarpımı yapıp x'i bulabiliriz gibi. Yani ne yaptık bu sefer? Denklemi çözdük. Bu tarafta ne yaptık? Önce biz kurguladık, ardından çözüme gittik gibi. Devam edelim. Koordinat sistemi ve sıralı ikilileri gördü öğrencilerimiz. Bir koordinat sistemi. Bu koordinat sisteminde e, bölgelerin isimleri ve değerleri vardı. Kısaca hemen hatırlatalım. Basit de bir konu. Bunu bildiklerine eminim. E, bir C çizer gibi gidiyorduk. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge şeklinde sıralanıyordu. Burası X'in de Y'nin de evet pozitif olduğu yer.
Artı artı.
Bu taraf sadece gördüğün gibi X negatife gelmiş, Y hala yukarıda olduğu için pozitif.
X negatif.
Burası her ikisi de eksi.
İkisi de eksi.
Bu da bunun tam tersi olan önce artı sonra eksi. Neden? X sağ tarafta ama Y bu sefer aşağıda, o eksi şeklinde. Burada işte e, noktalarla ilgili bu noktanın değerini verebilir, hareket ettirebilir, yansıtabilir, öğretmenlerimiz sorabilir. Biz burada işaretlerimizle kaç olduğunu bulacağız önce. Örnek veriyorum. Baktım burayı saydım. iki yukarıda. Dedim ki y'si iki. X'e baktım üç sağda üç ve ikisinin de artı olduğu taraf üçe iki noktasıdır diye belirledim. Bu konunun kolay olduğunu, onları yormayacağını düşünüyorum. Ancak isteyenler yine konu anlatım videolarımızdan takip edebilirler. Peki ya bundan sonra ne vardı? Doğrusal denklemler vardır Recep. Bununla da ilgili konu anlatımı videomuz var. Ancak hemen kısa bir hatırlatma yapalım. Mesela şöyle toprağa ekildikten iki ay sonra toprak yüzeyine çıkan bir buğdayın her ay on beş santim uzadığını söylüyorlar. İşte doğrusal bir ilişki bu. Her ay on beş santim. Düzenli bir şekilde bunun biz grafiğini çizmek istesek düz doğru bir çizgi çekeriz. Çünkü her ay on beş santim. Bir ay on beş, bir ay on dört, bir ay yirmi olduğunda kırılır çizgi ve doğrusallık bozulur. Bu bir doğrusal ilişki. Peki bizden ne istemiş mesela? Boy y olsun, ayda x olsun, bunun doğrusal denklemini yaz demiş. O zaman derim ki y eşittir, boyu eşittir derim. Toprağa ekildikten iki ay sonra on beş santim uzamaya başlıyor. O zaman ay için şöyle demeliyim. X eksi iki çarpı on beş demeliyim. Çünkü ilk iki ay uzamayacak. Onları on beş santim on beş santim sayamam. X eksi ikinci ay yani on aysa mesela sekiz ay boyunca on beş santim uzayacağı için x eksi iki çarpı on beş demeliyim. Dağıttığımızda mesela ne oldu bak? Y eşittir on beş x eksi otuz. İşte bunun doğrusal denklemin ilişkisini biz buraya denklem olarak yazmış olduk. Mesela bize artık altıncı ayda boyu ne olur deseler deriz ki buraya altı yazarım, cevabı bulurum deriz. Doğrusal ilişkilerle ilgili de mutlaka bir üç beş tane soru çözsün öğrencilerimiz. Çünkü öğretmenlerimiz bu konudan mutlaka bir soru yazılıda soracaktır. Recep'ciğim, doğrusal denklemlerin grafikleri diye de bir alt başlık var. Buradan da tabii ki soru çıkabilir karşımıza ama biz dediğimiz gibi böyle öğrencilerimize bir iki püf noktası veriyoruz. Onları rahatlatmak adına hatırlatmalar yapıyoruz. sekizinci sınıfın müfredatı çok yoğun olduğu için her alt başlıktan soru çözmeye kalkarsak videomuz saatlerce sürecektir.
Kesinlikle hocam.
Three hours later.
Evet, doğrusal denklemlerle ilgili önemli kısımları hatırlattık diyelim. Bunun ardından eğim geliyor. Eğimle ilgili ne öğrenmiştik? Öncelikle M harfiyle ifade edildiğini ve dikey uzunluk bölü yatay uzunluk olduğunu öğrenmiştik. Yani bizden işte şöyle bir şeyin eğimi istendiğinde buradan mesela bir araba tırmanıyor. Arabanın ne kadarlık bir eğimle yukarıya çıktığı sorulduğunda biz bu uzunluğu isteriz. Mesela burası bize yedi olarak verildi ve ardından burası da mesela yirmi dört olarak verildiyse deriz ki bunun eğimi dikey bölü yataydan yedi bölü yirmi dörttür. İşte işin içerisine Pisagor da karıştırabilir öğretmenlerimiz, çünkü Pisagor konusunu da görmüş olabilir öğrenci arkadaşlarımız. Mesela ne yapardı? yirmi dördü vermezdi, burayı verirdi yirmi beş. Sizler dik üçgen olduğunu biliyorsanız derdiniz ki yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenidir bu. Aşağı yirmi dört buldum, şimdi eğimini bulayım şeklinde kullanabilirdiniz. Ee, bunun tabii ki grafik şeklinde olanı da var. Grafik olduğunda artı eksiye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Grafik olduğunda sağ yatık olduğunda biz artı diyoruz. Mesela aynı şeye böyle yansıması gibi iki tane eğim bulmuş olalım. Mesela buraları beş olsun. Buraları ise dört birim olsun. Biz şu doğrunun eğimini bulmak istersek dört bölü beş, çünkü sağa yatıksa pozitif dediğimiz için dört bölü beş diyeceğiz. Sola yatık olduğunda ise bak farklı eksi dört bölü beş burada cevabımız. Sola yatık olduğunda eksi diyoruz, bunu unutmayalım. Bu e, grafiklerde geçerli. Günlük hayatta hiç fark etmez. Araba bu taraftan da çıksa aynı şekilde zorlanacağı için günlük hayat sorularında artı eksi eğim diye bir şey yoktur. Grafikte de tam aksine vardır. Burada ona dikkat edelim olduğuna, burada da olmadığına eksinin çok dikkat edelim. Recep'ciğim, eşitsizliklere geldik. Eşitsizliklerde, e, denklemlerde ne yapıyorsak hemen hemen aynısını yapıyoruz bir eşitsizliği çözerken. Kritik olan bir iki şey var, ondan bahsedeyim hemen.
Tabii hocam.
Mesela Recep'ciğim, böyle bir örnek karşımıza gelirse biz burada denklemlerde olduğu gibi eksiği dağıtıyoruz. Eksi iki x, eksi sekiz, altı. Bunu yazdık. Şimdi bilinmeyenler bir tarafa, sayılar bir tarafa yapmak istiyoruz. Buradaki sekiz eşitliğin karşısına artı olarak geçecektir. Ve ne oldu burası? on dört oldu. Şimdi iki tarafı da eksi ikiye bölmem gerekiyor değil mi? Bu eksi ikiden kurtulmak için.
Evet hocam.
İşte böyle bir iş yapıyorsam eğer iki tarafı da eksiye bölüyor ya da eksiyle çarpıyorsam işaret ters döner. Denklemden en önemli farklarından biri bu. Yani bu işareti ters çeviriyorum. X ve bu taraf eksi yirmi sekiz. Eşitsizliğimin çözümü böyle oluyor. İki tarafı da eksiyle çarparsak ya da bölersek ters dönüyor. Mantığı da şuradan ileri geliyor. Mesela iki ile üç. üç daha büyük, tamam. İki tarafı da eksiyle çarpalım bakalım.
Eksi iki, eksi üç. Bu sefer negatif sayılarda sıfıra yaklaştıkça sayı büyüdüğü için bu taraf daha büyük. Yani bunun dönme zorunluluğu var. O sebeple biz bir şeyi eksiyle bir eşitsizliğin iki tarafında eksiyle çarpar ya da eksiye bölersek işareti ters çevirmemiz gerektiğini unutmayalım. Sayı doğrusu üzerinde göstermeler var eşitsizliklerde. Mesela ne anlatıyor bu bize? X'in ikiden daha küçük olduğunu anlatıyor. O zaman burası sıfır, burası bir, burası iki olsun. ikinin olduğu yere geldim. Eğer altında eşitlik çizgisi yoksa içi boş bir şekilde dairemi kullanıyorum ve ikiden daha küçük değerler olması gerektiği için bu tarafı tarıyorum. Sayı doğrusu üzerinde gösterdim. Ya da bu bire eşit veya birden büyük olacakmış, altıdan ise küçük olacakmış. Sayı doğrusu hemen geldi. Şurası sıfır olsun, şurası bir, burası da altı olsun. Ne demiştik? birin olduğu yer dahil. Bunun içi dolu olmalı. altının olduğu yer dahil olamaz. altıdan daha küçükler, burası boş ve şimdi arasını tarayabiliriz gibi. Sayı doğrusu üzerinde gösterme kısmında söyledik. Eşitsizliklerden diğer konumuza geçelim. Recep'ciğim, üçgenler kısmına geldik. Üçgenler konusuna tabii ki bazı okullardaki öğrencilerimiz geçmemiş olabilir. O sebeple bunu çok fazla uzatmayalım. Gerçi diğerlerinden de kısa bilgiler vermek istedik ama bunu da ekstra böyle bir minik hatırlatmış olalım üçgenler konusunu.
Evet.
Üçgenler konusu öncelikle yardımcı elemanlarla başlamıştı. Şöyle yardımcı elemanlarımızı hatırlatalım. Şöyle bir üçgenimiz olsun. Özellikle düzgün bir eşkenar ya da ikizkenar çizmedim ki yardımcı elemanlar şöyle birbirinden ayrılsın diye. Biz şuna yükseklik diyoruz. En üst noktadan en alt noktaya kadar e, dümdüz çizilen çizgi. Ardından kenar ortay ne olacaktır? Şöyle kenarın tam ortasına gelmeli ve bu şekilde birleşmeli. Açı ortaysa açıyı iki eş parçaya bölecek şekilde birleştirmeli. Şöyle bunları da söyleyelim. Şu bizim açı ortayımız. Bu da kenar ortayımız. Ve gördüğün gibi üçü birbirinden ayrıldı. Bu bir eşkenar üçgen olsaydı yükseklik de bu, kenar ortay da bu, açı ortay da bu olurdu. Çünkü açıyı da iki eş parçaya böler bu, kenarı da iki eş parçaya böler. Yardımcı elemanlar bunlardı. Yardımcı elemanlarda Recep'cim katlamalı sorular var. Lütfen arkadaşlarımız onunla ilgili e, konu anlatımı videomuzu seyretsinler. Ne zaman katlarsak ne meydana gelir? İşte iki kenarı üst üste getirirsek, iki açıyı üst üste getirirsek ne olur? O videoları mutlaka izlesin arkadaşlarımız. E, biz yine onunla ilgili böyle yardımcı elemanları tanıtarak hemen geçtik. Bundan sonra üçgen eşitsizliği vardı. Üçgen eşitsizliğinde neleri öğrenmiştik? İşte bize iki kenarı veriyorlardı. beş ve yedi. Aşağıdaki kenarın neler olabileceği ile ilgili e, biz tahminlerde bulunuyorduk. Diyorduk ki beş ve yedinin farkı olan ikiden fazla, beş ve yedinin toplamı olan on ikiden az olmalı gibi. Buna dair sorular öğrendik. Bununla birlikte Recep'cim açıkenar bağıntıları olabilir. İşte bize bu açı ile ilgili belki de bir bilgi vermiştir. Demiştir ki A B C üçgeninde işte A açısının B açısından daha fazla olduğu söylenmiştir. A daha büyük. Biz de deriz ki yediden fazla olmalı o zaman. Çünkü B'nin karşısı yedi, A madem daha büyük yediden daha fazla, o zaman sekiz, dokuz on, on bir gibi değerler alabilir gibi bu konuyu açıkenar bağıntısına taşımış olabilir öğretmenlerimiz. Bunun haricinde tabii ki Pisagor. Son olarak belki Pisagor da görmüş olabilirler. Pisagor'da dik üçgenlerde geçerli olan bir konumuzdu. Bir dik üçgen hayal edelim. Bize buranın beş olduğu ve buranın yedi olduğu verilip x soruluyordu. Biz de ne yapıyorduk? Dik kenarların kareleri toplamı eşit olmalıdır hipotenüsün karesine diyorduk ve yirmi beş artı kırk dokuz eşittir x kare diyerek yirmi beş ile kırk dokuzu topluyoruz. yetmiş dört eşittir x kare, x'in kök yetmiş dört olduğunu buluyorduk ve dört tane özel üçgenimiz vardı. Aslında daha fazlası var da sekizinci sınıf müfredatında dört tanesi veriliyor. Bunlar bizim hayatımızı çok kolaylaştırıyor. Hemen böyle mesela beş yedi değil de burada bize üç dört deseydi bunun hemen beş olduğunu söyleyecektik gibi. üç dört beş üçgeni, beş on iki on üç üçgeni, yedi yirmi dört yirmi beş üçgeni ve sekiz on beş on yedi üçgeni gibi dört tane özel üçgenimiz vardı. Pisagor'la ilgili bunları da sorabilir öğretmenlerimiz. Ya da bir iki kolay durum vardı. Şöyle ki iki dik kenar birbirine eşitse hemen hipotenüsün onların kök iki katı kadar olduğu bilgisi. Ha bunları hatırlamazsak bu özel üçgenleri her zaman Pisagor teoremini uygulayabiliriz. Hatırlayamadık. beş on iki verildi. Gene bunu yaptığımızda cevabı on üç olarak bulabiliriz gibi. Evet Recep'ciğim, her şeye minik minik değindik. Dediğimiz gibi bu videoda amacımız öğrencilerimize böyle konu başlıklarını hatırlatmak, bir iki tüyo vermek, hem onlara moral kazandırmak hem de belki ha evet bu konu da vardı, bu alt başlık vardı, ben bunda iyi değilim, buradan konu anlatım videolarına onları yönlendirebiliriz ya da e, birkaç test çözmelerine sebep olabiliriz. En nihayetinde tek bir derdimiz var, onlara yazılıda faydalı olabilmek, destek olabilmek. Umuyorum öyle olmuştur.
Kesinlikle olmuştur hocam bence. Arkadaşlar her zaman için sadece bu yazılıda değil, sınavdan önce de her zaman sene içerisinde de bizim e, konu anlatım videolarımız günceldir.
Evet.
Oradan kesinlikle eğer bir eksiniz varsa takip etmeyi unutmayın. Tek bir video ile hocam zaten bir şey çözülmüyor. Ama bu video arkadaşlara kesinlikle ben hatırlatma anlamında ve eksiklerini giderme anlamında faydalı olacağını düşünüyorum.
Faydalı. Evet. Ne mutlu.
Yazılıdan çıkınca bize yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.